Merhabalar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bu kez fincanımı boğa ve yükselen boğa burcu dostlarımın niyetine kapattım. Bakalım boğa burcu dostum falından neler çıkacak ama falını yorumlamadan hemen önce evrensel enerji destemden ve eril dişil ortak enerji destemden niyetine kart seçmek istiyorum. Bakalım kartlarımın mesajı senin için ne olacak? Hemen şöyle anın enerjisiyle boğa ve yükselen boğa burcu niyetine evren sana ne söylemek ister diyorum ve kartlarımı senin niyetine seçiyorum. Evrensel enerji destemden niyetine gelen kart çekicilik, sevimlilik, cazibe, maddi açıdan şans, hayatının keyfini çıkarma, varlık ile sınanarak, aşırı bağımlılıktan kaçarak normal yaşamaya çalışmak, zira bağımlılık yaşanırsa elindekini kaybetmek mesajı oluyor. Bu şu demek oluyor. Evet, bu dönemde maddi açıdan şansının açık olacağı bir dönemin içerisindesin. İnsanlara her zamankinden daha sevimli, daha çekici gelebilirsin. Bu dönemde bol bol hayatının tadını çıkaracağın bir durum olacak. Ama burada dikkat etmen gereken şey bazı şeylere bağımlı kalmaman. Çünkü bazı şeyleri abartılı yaşamaya alışırsan işler senin için tersine dönebilir diyor kartım. Dilerseniz bir de hemen şöyle anın enerjisiyle eril dişil ortak enerji destemizden niyetinize bir kart seçelim ve kartım dönerek sizlere geldi. Eril dişil ortak enerji destemden niyetinize seçtiğim kart da her şeyi herkesi arkada bırakıp kalpteki kişiyle gitme isteği, birlikte alınacak bir karar, sorunların artık geride kalması mesajı geliyor sizlere. Evet, şu anda hali hazırda bir ilişkisi varsa, ilişkiye karşı çıkan insanların olduğu bir durum varsa, ilişkilerde herkesi arkada bırakıp da ilişkiyi ispat etme günleri geliyor olabilir. Partnerlerle, ikili ilişkilerle alınacak yeni kararlar var ve sorunların geride kalma durumu var. Aslında bu dönemde şanslı bir döneme girdiğinizi söylemek mümkün. Burada yapmanız gereken tek şey enerjinizi yükseltip şanslarınıza odaklanmanız olacaktır sevgili dostlarım. Hemen şöyle Boğa burcu dostlarımın falını yorumlamadan önce fincanımı kapatırken şurada gözüme bir görüntü çarpmıştı. Kısaca ondan sizlere bahsetmek istiyorum. Sizin de bunu görmenizi istiyorum. Bakın dostlarım, burada şöyle dümdüz bir yol var ta tepeye kadar uzanan. Bu yol biraz flu çıkmış ve bir de şurada iki çift göz var. Bu yola bakan olarak görünüyor. Hani bu göz, burada gördüğüm bu göz sanki böyle bir çocuk gözü. Hani bir yere gizlice bakan bir çocuk silüeti olarak gözüme hitap ediyor. Ve buradaki yol da aslında bana Bu dönemde belki mecburiyetten, belki birilerinin sağlık durumuyla alakalı, belki işle alakalı. Hani böyle çocuğunuzu götüremeyeceğiniz, özellikle çocuğu olan boğa burcu dostlarıma söylüyorum. Çocuğunuzu götüremeyeceğiniz bir yol sizler için görünüyor. Bu yol çok ani bir şekilde olacak. Flu olarak çıkması da bunu bana yansıtıyor. Burada aslında çocuğunuzu bir yere bırakmak ya da çocuğunuzu kırmadan bu yola çıkmakla ilgili bir şeyler, bir konular gündeminizi meşgul edebilir. Bu yol her neyse tabii ki aydınlık bir yol olarak gözüme hitap ediyor. Evet, bu yola ani bir şekilde de olsa mutlaka çıkacaksınız. Çocuklarınızla alakalı bu olayı da halledeceksiniz gibi bir durumunuz var. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun diyelim. Dilerseniz hemen şöyle fincanınıza bir geçelim. Boğa ve yükselen boğa burcu niyetiyle neyse halin çıksın falında diyorum. Bakalım fincanın bize neler gösterecek. Şöyle hemen senin de fincanını incelemeni istiyorum. Bakalım bakalım falında senin için neler çıkmış. Evet. Dilersen hemen sen de şöyle bir fincanı incele ve tabii ki ben de senin için göz gezdirip yorumlayacağım. Fincanınızın aslında dip kısmına baktığım zaman bir aydınlanma var. Sıkıntılarda bir açılma var. Fakat şöyle bir durum da var sevgili dostlarım. Böyle üzerinizde atamadığınız bir yorgunluk, bir durgunluk enerjiniz var. Evet, hayatınızda bir şeyler hızlı bir şekilde yola giriyor. Bu dönemde bununla alakalı da birçok şey hissedeceksiniz. Fakat hala böyle bir geçmişe özlem, geçmişe takılma ya da geçmişteki konuları gündeme getirme durumlarınız söz konusu. Şurada şöyle fincanınızın dibinde iki tane küçük kesecik var. Bu keseler de çok güzel. Yine kartımızın da dediği gibi maddi şanslardan, uzun zamandır beklenen paraların gelmesi gibi durumlardan sizlere bahsedebilir. Bu nafaka olabilir, vergi işleriniz olabilir. Bunlar gibi konulardan bahsedebilir. Fincanınızın dibinde bir tane 4 rakamınız, bir tane de C harfiniz çıkmış sevgili dostlarım. Bu 4 rakamında da adında ya da soyadında C harfi geçen biriyle karşılaşabilirsiniz ve bu karşılaştığınız kişiden de şaşırtıcı haberler alabilirsiniz diyorum. Evet, hemen şöyle bir devam edelim. Başka bakalım fincanınız bana neler gösterecek. Şöyle baktığım zaman bakın sevgili dostlarım, şurada bir kadın silüeti gözüme hitap ediyor. Bu kadın sanki böyle dans ediyor gibi görünüyor. Elinde de böyle mendil gibi bir şey var. Hani böyle bir uzatıyor bir çekiyor gibi görünen bir kadın. Evet, bu kadın her kimse Bakın elindeki mendilin üstünde de iki çift göz var. Bir şekilde bu kadın çevresindeki kişilere ya da sizlere sözünü dinlettirmeye çalışıyor. Evet, bu kadın böyle çok sevimli, çok böyle hiperaktif gibi görünen biri. Etrafındakilerin ilgisini hızlıca üzerine toplayan biri gibi görünüyor ama sanıldığı kadar dürüst biri olmadığını da söylemem mümkün. Bu yüzden bu kadına karşı dikkatli olmanız sizlerin hayrına olacaktır diyorum. Hemen şöyle devam edelim. Bakalım başka neler var. Bakın sevgili dostlarım, burada böyle bir kalp figürünüz çıkmış ve yanında da beşli bir rakamınız var ama böyle çok enteresan duran bir 5 gibi gözüme hitap ediyor. Bu kalbiniz de böyle hani öyle net bir kalp figürü değil de sanki böyle taştan bir kalp ve elleriyle güç gösterisi yapmaya çalışıyor gibi tuhaf bir görüntü var açıkçası. Bu da aslında evlilikler arasında ya da partnerler arasında güç savaşına, inatlaşma gibi konuları gündeme getirebilir. Evet, özellikle falımızın başında kartlarımızdan evet bir birleşme, bir herkesi arkada bırakıp gitme mesajı gelmişti. Fakat burada aslında bu şeyin yaşanması için sanki bu aradaki güç savaşının dengede tutulması gerektiğinin de mesajını veriyor. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun diyelim. Ve sevgili dostlarım, bazılarınızın iş hayatında rekabetli durumlar bu hafta gündeme gelebilir. İş yerinizdeki üstlerinizle aranızda gerginlikli ortamlar yaşayabilirsiniz. Bazı kişiler iş yerinizde sabrınızı taşırabilir. Bu yüzden bazılarınız hatta iş değişikliğine kadar gidebilir diyorum. Çok güzel kuşlarınız çıkmış ve bir 3 rakamınız var. 3 vakte kadar beklenen büyük bir haberiniz var. Hani böyle uzun zamandır beklenip de alınamayan bir haber olarak yine burada gözüme hitap ediyor. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun diyelim. İki tane yolunuz var sevgili dostlarım. İki yolunuz da çok aydınlık ve açık olarak görünüyor. Bu yola da muhtemelen tek başınıza çıkmıyorsunuz. Aranızda kan bağı bulunan bir kişiyle çıkacağınız bir yol olarak görünüyor. Şurada sevgili dostlarım bakın küçük bir tayınız çıkmış. Tay dediğim yani tamamen atın yavrusundan sizlere bahsediyorum. Yeni bir dileğiniz var. Böyle yeni yeni özellikle hanenizle, belki çoluğunuzla çocuğunuzla ilgili dilediğiniz yeni yeni oluşmaya başlamış ya da yeni farkındalığına vardığınız bir dileğiniz var. Bu dileğiniz her neyse muhteşem bir şekilde gerçekleşecek. Daha bu dileğin gerçekleşmesiyle alakalı bu dönemde bir takım şeyler hissedeceksiniz olarak görünüyor.
Şöyle bakalım başka fincanınız bana neler gösterecek. Evet, bu dönemde bir takım yüzleşmeleriniz var. Maddi konularla alakalı bir şeylerle yüzleşmek zorunda kalabilirsiniz. Evet, güzel para bir girişiniz var ama geldiği gibi gidecek olan paralarınız da var. Psikolojik bazı şeylerin savaşlarını verebilirsiniz. Bu hafta kendinizin haklılığını ilan etmeniz için elinizden geleni yapacağınız bir dönem olacak. Bu dönemde kime hangi şekilde neyi ispat etmek istiyorsanız mutlaka bunu ispat edeceksiniz diyorum. Ve evet, şurada bakın şöyle bir tepenin üstünde ama bu tepe böyle fincanınızın dibinde olarak görünüyor. Bir tepenin üstünde yeni doğan bir ayınız var ve o tepenin, o ayın üstünde de bazı suretler gözüme hitap ediyor. Ve yine burada aslında korkularınızdan arınmaya başlayacağınız bir dönem olacağını söylemem mümkün sizler için. Hayatta bu zamana kadar neyden korktuysanız onlarla yüzleşmeye hazır olacağınız bir dönemin içerisine girdiğinizi söylemem de aynı zamanda mümkün olarak görünüyor. Evet, bu dönem her zamankinden daha şüpheci, daha kaygılı olabilirsiniz. Ama siz ne kadar bu şekilde şüpheyle yaklaşırsanız bu dönemde bir o kadar ayaklarınızı sağlam basacaksınız olarak görünüyor. Aslında bu şüpheleriniz bu dönemde birçok dedikoduyu netliğe ulaştırabilir. Bu dönemde birçok haksızlık gibi konuları haklılığa ulaştırabilir. Şu anda merak ettiğiniz bir şey varsa, ne bileyim ya da haklılığınızı yine burada ispat etmek istediğiniz bir şey varsa bununla alakalı güzel gelişmeler alabilirsiniz. Evet, bugüne kadar bazı konularda aman karşımdaki üzülmesin diye bazen susmuş olabilirsiniz ama bu dönemde sanki böyle içinizden geçenleri patır patır herkese söyleyeceksiniz ve artık bunu bu şekilde yapmanız da sizlerin hayrına olacaktır diyorum. Şurada şöyle güzel bir yıldızınız çıkmış sevgili dostlarım. Böyle tertemiz, bomboş bir alanda bu şekilde yıldızın çıkması aslında size uzaklardan gelecek olan bir misafirden bahseder. Görmek istediğiniz ya da karşılaşmak istediğiniz, aklınızdan çıkaramadığınız biri varsa onun hayatınıza yeniden girebileceğinden de burada bahsedebilir. Aslında bu yıldız çok özlediğin ya da çok sevdiğin birinin sana geleceğinden bahsediyor. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun.
Hemen şurada şöyle Y, I ve S harfleri gözüme hitap ediyor. Ve bir de 8 rakamı var sevgili dostlarım. 8'li bir vakitte adında ya da soyadında Y harfi geçen bir bayandan aslında çok da hoş olmayan bir haber alabilirsiniz. Böyle yere atılmış iki tane yüzük silüeti de gözüme hitap ediyor. Bir yakınınızın, belki kardeşlerinizden birinin bir boşanma haberi kulağınıza gelebilir. Burada da ona destek olacak olan kişi yine sizler olarak görünüyorsunuz. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun diyorum ve hemen şöyle tabağınıza da bir bakmak istiyorum. Bakalım tabağınız sizler için neler gösterecek. Evet, şuraya bakar mısınız? Bir sürü göz, bir sürü nazar böyle tam üzerinizde olarak çıkmış. Bu dönemde özellikle adında ya da soyadında A harfi geçen kişiye karşı dikkat etmenizi istiyorum. Böyle elinde bir şeyle haneye doğru yaklaşıyor. Böyle orta boylu, orta kiloda biri olarak gözüme hitap ediyor. Kadın mı erkek mi tam olarak bilemiyorum ama böyle haneye elinde bir şeyle geliyor olarak görünüyor. Bu kişi hani elindeki şey dedik ama böyle düşünce gücüyle de hane içini karıştırmaya gelen biri olabilir ve bu kişiyi dinleyen de çok fazla birileri var olarak görünüyor. Bu işte akrabalardan biri de olabilir mesajını burada bana veriyor. Bu dönemde öyle herkesi hemen öyle davet etmeyin. Herkesin her dediğini evin içinde sorun haline getirmeyin gibi bir mesaj var. Bakın burada çok güzel bir kuşunuz çıkmış. Adın hemen şurada da bir H harfiniz var. Adında ya da soyadında H harfi geçen birinden güzel haberler alabilirsiniz. Yine burada birleşen A ve B harflerim var. Adında ya da soyadında A ve B harfi geçen birilerinin evlilik müjdesi ya da bebek müjdesi gibi haberleriyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu kadar böyle çok küçük küçük taşın çıkması aslında bana çok enteresan geldi. Hemen ondan da size kısaca bahsetmek istiyorum. Aslında bakarsanız bu taşlar sanki böyle birbirinden ayrılmış ve dağılıyor olarak görünüyor. Evet, eşiyle ilgili problem yaşayan ya da çocuğuyla ilgili problem yaşayan bir boğa burcu dostum olabilirsin.
Ama problemlerin her neyse bu dönemde artık böyle hani bir taşın yere vurulup parçalandığı gibi böyle hayatından uzaklaşacağını görüyorum. Adında ya da soyadında E harfi olan birinden de gelecek olan güzel bir telefon haberiniz var. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun diyorum. Bugünlük benden bu kadardı. Falınızın ve kartınızın mesajı bunlardı. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.